Merhaba, biz Bornova Anadolu Lisesi 11. sınıf öğrencileri tarafından kurulmuş 113 takımıyız. Ben Elif Yağçeken, takımımızda veri toplama ve kaynak tarama görevini üstleniyorum. Takım kaptanımız Zeynep Dilhan Nazman ise uygulamamızın yazılımından sorumludur. Bu projemizde olası bir afet anında bize yol gösterecek bir uygulama tasarladık. Mobil uygulamamızı kısaca özetlememiz gerekirse, Bana Yol Göster cep telefonlarınızda kolaylıkla kurabileceğiniz bir aplikasyondur. Amacı olası afet ve acil durum anlarında halkı bilgilendirmektir. Ülkemiz ne yazık ki coğrafi konumu nedeniyle birçok doğal afete yatkındır. Biz de İzmir'de bulunan bir ekip olarak ülkemizde deprem vakalarının en çok görüldüğü illerimizden birinde yaşıyoruz. Neredeyse her hafta başka bir deprem haberiyle uyanıyoruz. Çoğu zaman bu afetin yaşandığı anda ne yapmamız gerektiğini bilmiyor ve panik oluyoruz. Biz de kendi deneyimlerimizi hesaba katarak tasarladığımız bu aplikasyonumuzda afet anında panik olmadan sistemli bir şekilde neler yapılması gerektiğini ülkemizde yaşayan insanlara en basit şekilde anlatmayı amaçladık. Aplikasyonumuzun arayüzü oldukça kullanışlı ve anlaşılabilir. Afet anı olmaması durumunda arayüzde bulunan tuşlar yardımı ile örneğin deprem çantası nasıl hazırlanır veya yaşam üçgeni nasıl kurulur tarzında bilgilere ulaşabilirsiniz. Uygulamamızın yazılımı tamamıyla tamamlanmamıştır. Tasarım ve renklerde farklılıklar görülebilir. Kodlar uygulamasının yardımıyla yaptığımız bu Android mobil uygulamasında hedefimiz insanları afet anı yönetimi konusunda eğitmek, sadece okulda ve evde değil, mümkün olan her yerde nasıl davranılması gerektiği hakkında bilinçlendirmek ve afet sonucu yaralanma ve ölümleri en aza indirmektir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.